Benden önceki ilişkisini öğrendiğim için kız arkadaşımdan ayrıldım, sorun ben miyim? 25 yaşındayım, daha önce çalıştığım iş yerine uzun bir aradan sonra tekrar dönüş yaptım. Dönüş yaptıktan sonra, oraya yeni gelmiş bir kızla sohbeti ilerleterek kontrolüm dışında sevgili olduk. Her şey muazzamdı, bana karşı çok ilgiliydi ve ben de ona karşı öyleydim lakin, 2,5 ayın sonunda orada ilk zamanlar çalıştığım bir arkadaşım, onunla uzunca bir süre sevgili olmadan defalarca cinsel ilişkiye girmiş, yani kısacası birbirlerini cinsel ilişki amacıyla kullanıyorlarmış. Bu durumu öğrenince aramızdaki ilişkiyi bitirdim. Fakat durumu o sırf üzülmesin diye duygusal bir şeyler hissetmediğimden, durumun daha da zorlaşmamasını istemediğimden kaynaklı bitirdiğimi söyledim. Her ne kadar ağlasa da, ki ben de bu durumu zor atlatsam da bunu yapmak zorunda kaldığımı düşündüğüm için ayrıldım. Sizce burada sorun ben miyim?